Aha. Pakistan sokak yemekleri.
Su içer misin peki?
İçinden plastik bir şey çıktı. It's for... Aa, iki bin yüz dolar vermişler buradan Türkiye'ye kaçırsınlar diye.
Van'a kadar kaçak geldim. Başka İstanbul'da otobüse geldim.
Hijyen kuralları burada geçerli değil ve bu videoda da hem Pakistan sokak lezzetlerini deneyeceğim. Evet, bunu yapacağım. Hem de hep birlikte biraz sokakları gezeceğiz. Çok ilginç şeyler var. Bizim kültürümüze göre çok farklı şeyler var. Hep birlikte gezelim, görelim.
Gö e, beni görüyordun az kaldı. Öf.
Bu ne dedim, direkt adam ağzıma sokacak. Herkeste bone var, steril bir müessese. Ha, şükran şükran. Bildiğin sütlaç, içinde pirinç falan var. Üstüne bir de şöyle bir şey koydular.
Su içer misin peki?
İçinden plastik bir şey çıktı. Bakalım bu neymiş? Is it yo- yogurt? Yo- yogurt. He diyor. He, al, satın al da diyor. Milk cream. Milk cream. Not your.
Çok hızlı yalanlandı. <laughs>
Anın... Abi niye dokundun ki?
Tadı iyi aslında.
Şöyle yapayım da.
Tadı iyi.
Yanımda çünkü bana bakıyor. Bence yenilecek bir şey değil bu. Ya içinde meyve var, süt kreması varmış ve çeşitli Pakistan özgü bitki tozları diyelim. Arkadaşlar bu sıra komple dişçi ama nasıl dişçi görmeniz lazım. Bildiğiniz böyle yol üstünde ufak ufak dük- dükkanlar. Selamünaleyküm. Ufak ufak dükkanlar.
<laughs> Bakışlara bak.
Bildiğiniz dişçi ama böyle inanamayacaksınız ya, gelin. Şimdi durum aslında maddi durumlarının kötü olmasından ziyade mesela şöyle söyleyeyim, şu an burada çöp var falan mesela yanımda. Hani şu ma- masanın üstü çöp dolu. Yaşam tarzları bu bence. Benim söylemek istediğim şey yani durumları kötü o yüzden falan filandan ziyade kendi değiştirebilecekleri şeyleri de çok fazla değiştirmiyorlar bence.
Hiç steril değil ya.
Hijyene de hiç dikkat etmiyorlar yani.
Oh.
Gerçekten yaptı. Yani el işçiliği, hand, handmade diyebiliriz. Epey üst seviyede. Thank you. Şükran. Bakın mesela burası high class bir dişçi arkadaşlar. Bekleme alanı falan var ama en azından beyaz kullanılmış falan filan. Burası mesela daha özverili yani.
Gözüküyor dışarıdan ya.
Aynen.
Şimdi gördüğümüz diğer dişçileri bir kenara bırakın ve Şu dişçiye bir bakın arkadaşlar.
<laughs> Yok artık.
Şok içindeyim. İçeride şöyle bir oturma alanı var.
Bu ne?
Ee, şurada bir lavabo var. Ve işte bazı şeyler. Hmm. İşte bakın burada bir kaplama çalışması bize gösteriyor. Arkadaşlar global tanınıyoruz. Nice to meet you brother. Thank you. Çok kötü bir şey var ama ben buraya geldiğim için bunu denemek istiyorum. Yani yoksa bu yenecek bir şey olmadı, çok açık yani. Bunu diyeceksiniz ki bunu niye yiyorsun Alper falan filan ama e buraya kadar gelmişiz, dünyanın başka bir ucundayız. Benim de işim bu. Denenmemiş, denenmek istemeyen şeyleri yapan birisi olarak bugün bu noktadaysam şimdi şunları ağzıma sokmam gerekiyor. Şimdi bu her neyse yani onu bilmiyorum da şu kızartılan yağ ne zamandan beri kim bilir burada. Şöyle yapayım da burada bir gerginlik çıkmasın. Ben bunun ne olduğunu anlamadım.
Ben ne olduğunu anladım.
Balık mı lan bu? Balık. Vay ananı ya. Bunaldım lan. Bakmayın oğlum. Bir balık yiyeceğiz. Hazırla dayı.
Oo.
Gaviscon'umu getirin.
Çok acıktım ya.
Amir, do you want?
Ya ya Amir Amir.
Really? Ya. Bizi burada gezdiren e, rehber Amir bile yani bunu yiyeceğim mi hakikaten oğlum falan dedi bana. Dedim ne yapalım, yiyeceğiz. Ekmek parası bizim de bu şekilde. This oil fresh or not?
Oil ben ben
Fresh? Fresh.
You can taste.
Yeah. Thank you so much bro. Thank you. Evet, porsiyonumuz hazır. Şuraya geçelim mi? Şurada yiyelim. İlk önce bol baharatlı bir pilav ve et geldi. Şunun bir tadına bakıyorum.
Nasıl yiyor ya? Ben yiyemezdim herhalde.
Açık konuşmam gerekirse beklediğimden iyi.
Siz yer miydiniz her şeyi böyle? Pakistan'a gidip bir şeyler yer miydiniz dışarıdan?
How are you? Şu arkana baksana. Ay, hemen kaçtı. Oğlum bu silah gibi bir şey lan kamera.
Ay.
Evet, kamerayı çevirdiler, kaçıyorlar, dağılıyorlar aynı anda.
Çevirdiğin Ba <laughs> ba onlar da bir etkilendi ama
Ben de şimdi bir şeyler yiyeceğim.
Geldi ama.
onlara çok böyle yetemedi silah. Aşırı yağlı. Çünkü kaç kere kızartıldığı belli değil. Ama onun dışında balık yani.
Where are you from, brother?
Turkey, Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Turkey. Okay, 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 okay.
Bro, thank you. How much is it?
It's free, brother. You are our guest.
No, no, no. No, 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 no. No, no.
No, no, brother. You are our guest. You are our guest.
Come on.
Thank you. Thank you so much.
Brother, thank you so much brother.
Have a great night.
En düzgün tip bu herhalde.
Thank you. Burada gerçekten Türkleri inanılmaz seviyorlar. Türkiye'de yaşama gibi bir hayalleri var çünkü. O şekilde.
Tamam.
Hello. What is this?
Onur Tıpran hoş geldin. Simsiyah yağ nesi fresh. Sena benim kurabiyeleri o yağda yapmış. Ne? Üstüme iyilik sağlık. Denemiş. Ulan ayıp ya vallahi. Gerçekten ayıp. Bunu çok kişisel algıladım yani. Hani tam şaka yaparsın gülüp geçeriz de şu an chatte bunu söylüyor olman yani bir şey diyemeyeceğim.
Can I get one piece? Thank you. Şöyle göstereyim. Üstü muhtemelen toz toprak. Herkes toplandı. Bak kamerayı çevir bakayım dönüyorlar mı?
Oo, çok yemek görünüyor.
Midem çok bulandı şu anda.
Kime?
Thank you, thank you.
Bu kim de şükran oldu.
Burak siktir et, ben sana ne vereceğimi çok iyi biliyorum, gel. Hindistan cevizini görünce bir Survivor'a gittim geldim ya. Arkadaşlar günde iki tane yiyordum şöyle. Bulabilirsem tabii. Thank you.
Azaldı.
Çok karışık bu şehir. Evet şur şurada yıkıyorlar her şeyi. Sonra tekrar kullanıma hazır bir şekilde devam ki.
Aa,
Benim klostrofobim başladı.
oğlum çok kötü lan.
Beyaz havuç lan. Sen görmüş müydün daha önce?
Ben ilk defa gördüm. Havuç değil ki bu. Havuç değildir lan.
Ne la bu? Yani görüntüsü havuç, rengi beyaz.
Amir, what's that?
Radish.
Turp.
Radish.
You, you find this in red.
Pancar mı lan yoksa?
İşte radish bu abi. Turp lan.
Tur, tur. Mı?
You wanna give some?
Yeah, but but um,
Come. Everybody can go there. All of them are sitting here just for the bread. If you give five of this, is hundred and fifty rupees. Five can go to one family.
Ha ha, okey.
So if you wanted to pay more. Now everybody is trying to catch up.
So, hepsini alalım.
hepsini alalım ya.
So, all of them.
All of them.
All of.
Huh? All of them.
Aha, how, how much?
No, no, only three or four. Don't.
No no no, we wanna buy for all of them.
ये इसको दो, इनको बच्चों को दे दो पहले। ये दो, ये लो। बस खत्म हो गया, खत्म।
Evet, gördüğünüz şey ekmek sırasıydı arkadaşlar. İnsanlar orada da ekmek satın almak için birileri satın alsın diye bekliyorlar sırada. Ve biz de almak istedik ama hemen arkamızda bir kalabalık oluştu.
Ya Onur.
Ve rehberimiz artık gitmemiz lazım dedi. Alabildiğimiz kadar oradaki insanlara ekmek aldık. Amir! Heh. Şimdi burada sıkça gördüğümüz bir şey var. Nohut, patates salatası ve böyle bilmediğimiz e, Pakistan <laughs> karışımlarıyla birlikte bir bir şey yapıyorlar. Şimdi size gösterince daha iyi anlayacaksınız zaten. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu burada aşırı meşhur.
<laughs> Ciddi misin?
Hmm, tek kaşık getirmiş. O zaman Alp'im bu senlik.
Aa. Spoon, one more spoon please.
Kalsın ya, ne olacak Allah Allah. Kase alt tarafı.
Tamam, onu çek. Tamam.
Ay.
Hmm.
Arkadaşlar biz az baharatlı rica ettik. Bu benim hayatımda yediğim en baharatlı şey. Tadı nasıl diye size anlatmak istiyorum şu anda ama doğru cümleleri, doğru kelimeleri şu an ben bulamıyorum. Biraz yoğurt düşünün.
Evdeki bütün baharatları koyun.
Baharatları koyun. Ee, patates ve işte nohut mohut ama şu işte bilmediğimiz siyah şeyler falan var. Onları...
Amir, you wanna try?
<laughs> I have tried it many times.
Ha, yeah, yeah.
It's spicy.
Now your turn.
Yeah, I can, I can eat.
Aa, Amir'in turn'u ya. Amir de bir tatsın oğlum.
Ben de içinden geçeyim.
Bir büyük kaşık.
Oo.
Ova.
Afiyet olsun.
Amir yüzdü.
Afiyet olsun Amir.
Hop baba.
Oh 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 oh.
Hop. Oh.
Congratulations. How was it?
For me, it's okay.
Standard or uh, yeah.
For me, it has less spicy, but I think for you it's more spicy.
Midem bulandı çok pis hem de.
Yeah.
I have never even felt the spicy.
Never like this before.
Mm-hmm. Yeah, it's a different taste.
Yani bunun tadını hala tarif edemedim size, o aklımda ama edemeyeceğim arkadaşlar bu. Ama şöyle yapayım, şu an bana bakıyorlar. Gayet iyi gibi davranıyorum ama tabii bir daha yemeyeceğimiz bir şey yani.
Çok güzel. Mükemmel.
See how many kind of spices he has used.
Bir de şu, şu What is this Amir?
Onlar işte.
Mint with some green chili and spices.
Ha, na, şimdi naneyi yemedik mi?
Spices bak dedim sana.
Thank you.
Enough?
We are done. Yeah, yeah. Heh.
इसमें थोड़ी सी मिर्चें और डाल दें।
Oh. Adam bize alın paranızı s**tir olun gidin dedi.
Ne yiyeceğim ya? Karar veremedim.
People are more friendly here. You know, nobody is charging you.
Ya
Yani şöyle bir yaprak sarma gibi bir şey
Ada Adana yiye yiye Adana oldum ya.
gördük ama yani öyle bildiğiniz sarma gibi değil yani. Bir çeşit yaprak üstüne yağ falan bir şeyler sürülüyor.
Etiler Marmaris.
İçinde dolduruyor. Bakalım bir görelim neymiş.
Sosisli patso.
One.
Ekle.
Alp'im seversen ben de yerim bu arada.
Yani bunun tadı güzel olma şansı var mı? Sen çek canım.
Bence
<laughs> Bunun tadının güzel olma şansı var mı? Amerikanlı ciğer sandviç. Tamam.
Ulan elim kana bulandı gibi duruyor.
yapıştır bro. Isırılmaz o. Isırdı mı? Isırıldı o. Ne diyor? Nasıl tadı?
Islak hamburger dün yedik.
Nasıl tadı? Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi tadı? Nasıl? Ben ben doydum, ben tokum.
Hayır hayır, alacak, almak zorunda.
Ben akşam
Zorunda.
O kadar kötü mü lan?
Bu bana hitap etmedi. Yani tadı şurup gibi, tarif edebileceğim bir şey değil ama
Seni zahmet çıldırtırıyor. <laughs> Ağzının halini gör. Şabaz.
Oğlum bana çok yedirdin lan.
Söyle.
Bana çok yedirdin oğlum.
tadı biraz böyle ilaç gibi bir şeydi yani. Çok şuruplu, garip bir şey. Bunu niye yiyorlar anlamadım. Bu bence normal yenecek bir şeydir. Onlar da bunu sevmez ya. Bu öyle bir şey değil yani.
Mide sağlığı için iyiymiş. Ertesi günde kendini daha iyi hissediyormuşsun.
Kaos ya, şuraya bak.
Şimdi kötü olduğuna bakma.
Cinsel sağlık bir şey çıkmasın.
Hayır hayır değil.
Elimize attığımız şey cinsel güç arttırıcı çıkıyor.
<laughs> Cinsel sağlık çıkıyor.
Alo. Aleykümselam abi. İyi vallahi video çekiyoruz. Verdi telefonum kulağa, anlamadım ki. Sen kimsin abi?
Ne alaka ya?
Dünyanın en büyük kaçakçılar çarşısındayız şu anda. Burada göreceğiniz her şey kaçak ve burası inanılmaz karışık bir yer. Buraya gelmeden önce sürekli ceplerinizi boş tutun diye bizi uyardılar. Ve
Amerikan ciğer söyledim ya. En sevdiğim şey olabilir.
direkt bak kamerayı görünce dağılıyorlar.
<laughs> Direkt dağılıyorlar ama. Kamera görünce kamera direkt dağılıyor.
Hemen herkes buraya geliyor ve çok fazla yakın temas halindeler. Buradaki ürünlerin neredeyse tamamı kaçak arkadaşlar. Çalınan ürünler satılıyor hem de gerçekten kaçak yollarla getirilen farklı ürünler var. Hep birlikte gezelim.
At night, if you drink this only with one glass of milk, only this much, all night make love.
Aha. Really?
Ne?
Ah, nice, nice.
Oo bak.
It's for...
Ah, six.
Six six.
Oh, ben buradan bizim ekibe biraz paketlettiriyorum şimdi. Burak sana bir kilo yazdım. Onur'um sana iki yazıyorum.
Bana da gerek
O ne lan, kömür gibi. Ay.
Burada da birçok sokak
Bu güzel bir şeye benziyor.
yemeği var ama burada en önemlisi rahat bir bekleme alanının olması.
Kuşbaşı.
İstediğiniz zaman şöyle oturabiliyorsunuz. Taburelerin
Sanki biraz kısa gibi, biraz böyle.
bence gayet iyi. Şu şekilde oturamadım ama hala heh, şu an götümdeydi. Burası çok çılgın bir yer. İnsanlar bize çok garip bakıyor, dikkat. Bir nevi eczane diyebiliriz yine buraya. Ee, genellikle cinsel içerikli ilaçlar bunlar hep. Yani burada ya ciddi bir...
Niye?
Hey!
Oğlum sana bir daha bir şey yaparsam olur. Sana bir daha bir şey yaparsam. Yine denk geleceğiz.
Evet devam et.
Sana vurdu mu lan o? Şimdi burada dikkat çekmemiz çok doğal. Çünkü neredeyse ilk defa turist görüyor olabilirler yani bu insanlar.
Onun için böyle durup bakıyorlar mesela, bak bakmayı seviyor.
Böyle durup bakıyor. Böyle seyrediyor.
Öyle geliyor bakıyor.
Yani sanki bir dizi izler gibi bize oturup izliyorlar. Yani ne yapacaklar acaba? Aa, yürüyorlar mı falan filan. Bak aynı kişi değil mi? Hala bakıyor. Burada her yer karma karışık. Sürekli birbirinin önünden geçmeye çalışan araba, motor, yaya hepsi başkası yokmuş gibi böyle üstünden geçmeye çalışıyor. Bak.
Ve bir sürekli gereksiz bir korna var.
Abi burada elleriyle simsiyah bir yağın içerisine hamur atıyor herhalde. Bir çeşit hamur olsa gerek. Ne olacak şimdi biliyor musunuz?
İyi.
Bu kardeşiniz tabii ki de bunu yemeyecek.
Öyle bir şey yok. Bunu ben var ya hayatta yemem. Evet, şimdi mesela Burak'ın arkasında biriktiler. Dön bakayım Burak. Bunlar tepkisizler. Çok hızlı döndün oğlum bu sefer. Güzel bir bilgisayarcı gördüm.
Tiplere bak.
İtopya Bilgisayar'ın Pakistan şubesi şu anda bizlerle. How much? eighteen thousand. Şu gördüğünüz bilgisayar bin sekiz yüz rupi, yani yüz seksen yüz doksan T L gibi bir şey yapıyor arkadaşlar. Tabii çalışıyor mu?
Ne?
Mubin Han bizlerle arkadaşlar. Sen daha önce Türkiye'ye e, vizesiz bir şekilde girdin. Kaçak girdin, sonra ne oldu?
Benim anne burada rahmet muhtaç.
Başın sağ olsun. Başı sağ olsun.
Ha, teşekkür.
Nasıl geldin?
Türkiye'den seni çıkarttılar mı? Deport mu ettiler?
Yok yok.
Sen geri döndün.
Uçakla mı geldin? Nasıl geldin?
Nasıl geldin?
Ben uçak mı geldim? <laughs> Uçak mı geldim ben? Geldim.
Ne oluyor?
Ne saçma bir videonun içindeyim şu an ya.
Ben az az biliyorum Türkçe.
Sen az biliyorsun. Selametle. Bu da öyle bir arkadaş Türkiye'den önce kaçak yollarla girmiş. Oğlum nasıl geldi laps diye öptü? Erkek erkeği durumları çok oluyormuş.
Onun için şey yapmak lazım diyor. Biri sorduğu zaman evliyim ve çocuklarım var demek lazım.
Evet, demen lazım diyor. Yoksa seni diyor tutarlar, s**erler.
Some people are homosexual here, right?
Many of them. But, but they are both.
Diyor.
They like, uh, more men.
Ne bulursam kafasına.
Nasıl ya?
Yeah, they like more men. One of the biggest reason, in their surroundings, they don't see women.
Değil.
So when they are on the road, this is the only easiest
Yeah.
Okay.
possibility.
Yani kadın görmedikleri için hiç hani ne yapsınlar, onlar da diyor ki en son mecburiyetten diyor yani, yoksa hani keyfine değil, kadın yok diyor.
Oluyor diyor. Bir de bak böyle konuşuyoruz ya biz. Bu sırada şu bu yanımdakini bir çeksene Burki. Biz böyle daima birlikte dolaşıyoruz.
Böyle bakıyor, dümdüz bakıyor. Burak'ın arkasında birkaç kişi daha var falan filan ama bunlar burada çok normalleşti aslında.
Normal.
Öyle bir bakıyorlar ki böyle. Burada elektrik hatları böyle. Sordum, dedim ki hani bir, bir tanesi bozuldu, ne yapıyorlar yani, nasıl, hangisinin
İnanılmaz ya. Sevdiğimden takılıyorum. Bak, bir kadının en hassas olduğu şey yapılan yemeğe karşı olumsuz konuşulmasıdır. Lütfen Onur. Lütfen. Senin için de bunu nasıl örneklendirebiliriz? Onur çok kötü araba kullanıyorsun demek gibi yani.
bozuk falan. Yenisini çekiyorlarmış. Yani bir şey bozulduğu zaman bilmeden yenisini direkt devam.
Yenisini tak.
Irı hoş geldin.
Adamların çakmağı bile bir gergin ya. Her şeyi illa bir silaha benzetmeyin ya.
Benzetmişler.
Tavuk pilav.
No, no, noodles.
Noodles.
Noodles with uh, sweet.
Şimdi burada garip bir olay var. Bir tarafımızda pilav gibi gözüken bir noodle. Hatta bak ben şurada sinek kanadı görüyorum.
Tamam çıkar çıkar onu. Onu şey yap.
Sinek kanadı.
Allah sizi kahretmesin ya.
Bir yandan da dondurma. Evet.
Pekala.
Böceksiz yerinden şey yaparsan.
ये थोड़ा डालना, थोड़ा.
Oo.
Bas, bas, bas. This is manpower.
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 <laughs>
Also this one also.
Her şey manpower ya.
Ben şöyle yiyeceğim lan.
Mantıklı. Ben de öyle yiyeyim. Hmm. Peki makarnasından nasıl yiyeceksin?
Elimle.
Kral amına. Aa, Ercan tekrardan hoş geldin.
Diğer noodle da arkadaşlar tatsız tutsuz. Hani birlikte yerken karnın da doysun bir yandan. Hani tek başına dondurma da doyurmuyor. Hani en azından bir karbonhidrat olsun, karnın doysun gibisinden. Şu an.
Ya çok suç oranlı bir yermiş gibi gelmiyor bana ama tabii ki kötü bir yer yani.
Steril.
Ya mesela sıkıntılı bir yer olmuş olsa o kameraları çalarlar, bunlara ne bileyim taciz ederler, darp ederler. Yani sadece bakıyorlar, en büyük zararları o yani şu anlık.
Şu abiyle benim fotoğrafımı çeker misin ya Alpi?
Hangi?
Şurada bir abi var.
Ben de çekineyim izin verirse.
Tamam. Can we take a photo?
Türk müsün?
Türk, Türk.
Oo, nereden geldin?
Emice.
Sen İstanbul.
İstanbul'da.
Sen de mi geldin?
Evet.
Ne zaman? Bir, bir arkadaşla daha denk geldik. O da daha önce e, Türkiye'ye gelmiş kaçak yollarla. Nasıl geldin?
Ben kaçak geldim.
Buradan sen kaçmak için ne kadar para verdin?
Buradan e, iki bin yüz para.
iki bin yüz dolar.
Evet.
iki bin yüz dolar vermişler buradan Türkiye'ye kaçırsınlar diye.
O ana kadar kaçak geldim. Başka İstanbul'da otobüse geldim.
Sen Pakistanlı mısın?
Yok, ben Afganistan'dayım. Pakistan.
Peki şey?
Ha, Afgan.
Ben Afganıyım.
Ha.
Yani şey.
Ha.
Sınırdan nasıl geç, geçtiniz?
Arabayla mı geçtiniz sınırdan?
Evet, evet.
Araba.
Polis kontrol ediyor mu? Asker kontrol ediyor mu orayı?
Yok, o zaman bir, bir şey yok mu?
Hiçbir şey yoktu, öyle dümdüz geçtiniz.
Evet, evet.
Vay be. Sonra seni polisler sıkıntı yaptı mı sana?
Hiç şey yok mu?
Ne, nasıl, neden geldin peki buraya?
He, hiçbir şey yok. Öyle rahat rahat.
Geri?
O ben de geri geldim.
Tabii
Ha, geri geldin.
Buraya, aa, ben geldim.
canım, erkek oldukları için.
Ha, polis deport etmedi.
Evet, evet.
Etti mi?
Yok, yok.
Ha, kendin geldin.
Ben ben gittim şey uçakta e, para verdim, uçakta geldim.
Arkadaşlar şey bana çok garip geldi. Sınırdan normal arabayla geçmişler. Kimse de nereye gidiyorsunuz falan diye sormamış. O zaman çok rahattı diyor. Bundan herhalde üç sene dört sene önceden bahsediyor. Şu anki durumu bilmiyorum.
Yani ben
Şu an, şu an tavsiye etmiyorum diyor. Şu an biraz sıkıntılı diyor. Galiba sınırı biraz daha güvenli koruyoruz herhalde.
bak abi, ben şimdi istiyorum ki ben geliyorum şey İstanbul'da.
Evet, evet.
İyi adamlar orada. Memlekette de iyi. Sıkıntı yok.
Eyvallah.
Tabii canım, hiç sıkıntı yok.
Adamlar çok iyi.
Gel.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Gel gel.
Çok memnun olduk. Sağ olasın.
Sağ olsun.
Eyvallah.
Sağ olsun abi.
Eyvallah.
Buradan sonra İstanbul cennet zaten.
Arkamda gördüğünüz adamlar şu anda bu çöplükte bir şey arıyorlar satmak için ve bunların hepsi uyuşturucu bağımlısıymış. Burada eroinden tutun bir sürü kimyasal şeye kadar hepsini içiyorlar ve zor yürüyorlar.
Umarım sınırda bir mayına denk gelmez inşallah.
Şu anda da uyuşturucu kullananları görüyorsunuz. Burada herkes uyuşturucu kullanıyor. Evet, şu an bu görmüş olduğunuz insanlar uyuşturucu kullanıyor hepsi. Çeşitli şeyler böyle enjekte ediyorlar yani. Hani şu an durum bu.
Rayban gözlük. Aha! Ercan senin gözlükten. Kameralı. Sena'nın kurabiye yedikten sonra ben. Onur banlayacağım Sena. Zaten abone de değilsin.
Arkamda da şöyle bir tip var. Bu videoyu çekmek için gerçekten çok fazla riskler aldık. Ama buraya kadar gelmişken bunu
Kurabiyelere kahvaltıda tek atmış gelmiş buraya. Sena'nın kurabiye yedikten sonra ben şöyle böyle.
yapmalıydık yani. Bunlar şöyle bir ana yolun yanında yapıyorlar bunu arkadaşlar. Hani durum gerçekten çok vahim ve hani <clears throat> kullandıkları şeyler eroin meroin yani. Hani vücutlarına iğne falan soktuklarını gördüm. Kayıt altına alabildim mi emin değilim şu anda.
Ay.
Umarım alabilmişimdir. Ah.
Lan hiçbir şey. <clears throat> İnsan bir kapanış yapardı ya. Tak diye bitti video.